XSS zafiyetlerimize devam ediyoruz. Dördüncü lab'i çözeceğiz. Yine bir DOM XSS zafiyeti inner HTML olarak kullanacağımı söylüyor. Yine location search'te açığımızın olduğunu bize söylüyor. Burada incelediğimizde alert fonksiyonu çağırmamızı istiyor. Lab'ime giriş yapıyorum. Evet, lab'ime giriş yaptım. Bir DOM zafiyeti olduğunu biliyorum. Search butonunda ilk olarak enkodlanıp enkodlanmadığını kontrol ediyorum. Bir DOM zafiyeti olduğu için bunu yaptıktan sonrasında incele diyerek buraya baktığımda yapmış olduğum aramanın enkodlanmadığını, büyüktür, küçüktür, küçük tırnak, tek tırnak, çift tırnak enkodlanmadığını görüyorum. Bu sebeple hemen yine kodumu, taglerimi uygulayabilirim. Ne uyguluyorum? Image, search, one error alert 1 diyerek bir önceki lab'de uygulamış olduğumuz XSS payload'ını. Evet, uyarımızı aldık. Aslında burada açığın olduğunu gördük. Tamam dedikten sonra lab'imizi çözdüğümüzü söylüyor.